Esenlikler arkadaşlar, bir kez daha birlikteyiz. Beyoğlu'ndaki yolculuğum devam ediyor. Şimdi Taksim istikametinde bayağı bir yürüdüm. Ağa Camii'ni falan geçtim. Şimdi Fransız Konsolosluğu ve Fransız Kültür Merkezi'nin önündeyim. Hemen onun yan sokağına gireceğim. Orada bir iki yeri göstermek istiyorum size. Açık mı kapalı mı bilmiyorum. Yani çok uzun zamandır gelmediğim için bazı yerler bir anda kapanabiliyor, yok olabiliyor. Şimdi ilk tanıtmak istediğim yer size, biraz da gastronomi yapmış olacağız ama <laughs> olsun. Bu gördüğünüz kebap dünyası hemen İstiklal Caddesi'nin Beyoğlu'nun girişinde sol tarafta. Burada çok iyi döner ve tatlı ürünlerini bulabilirsiniz. Ve Taksim Süt İş 1953 yılında kurulmuştur. Sütlü tatlılar da üstüne yoktur. Zaten yanındaki kebap dünyası da onların yan kuruluşu. Ve Pehlivan Lokantası ilk açıldığında esnaf lokantası olarak kurulmuştur ama zaman içinde turistik bir değer kazandı. Evet, tahmin ettiğim gibi şimdi Fransız Konsolosluğu'nun yan sokağından Tarlabaşı'na açılan yola girdiğimde burada hemen sağ tarafta bir pideci vardı. Karadeniz pideleri yapıyordu. Karadeniz'den, yani Trabzon'dan getirilen işte kavurmayla, peynirle, tereyağıyla. Allah, burası kapanmış. Cami inşaatından dolayı herhalde bina yıkıldı. Evet. Evet. Bina yıkılınca şeyde gitmiş. Herhalde bir yere taşınmıştır ama nereye taşınmıştır onu bilemiyorum. Gördüğünüz gibi tramvaylar burada duruyor. Sefer yapıyor mu yapmıyor mu bir bilgim yok. Şimdi asıl benim size tanıtmak istediğim başka bir restoran var. Orayı bilerek tanıtacağım. Çünkü orada evet. Karadeniz Pide Salonu. Tahmin ettiğim pide salonu buraya taşınmış. Dönüşte de buradan bir pide yiyebiliriz. Bir de sorarız. Tabi burası mı diye. Muhtemelen orası. Çünkü görüntüsü ona benziyor. Şimdi sinemaların arka sokağındayım. Buradan ilerlediğimizde eski Sinepop, o hemen onun arkasındaki sokaktayım. Şimdi Taksim Akarcısı sokağı, Tarlabaşı'na açılan sokak. Evet. Bak burada enteresan yazılar var. İnsan olmaya geldim. Bir yerde tavuk döner varsa orada umut vardır. Baba, içimdeki hayvan. Evet, enteresan. Burada tabii şeyler var.
Çeşitli afişler var. Burada bir kilise var. Evet, Ermeni kilisesidir bu. O merdivenden düşüyorduk. Dikkat etmezsen. Böyle yavaş yavaş ilerliyorum. Bakalım yol bizi nereye götürecek? Burada aşağıda Cervantes Kültür Merkezi var. İspanyol Kültür Merkezi. Evet, bu meşhur restorana geldik. Fitaş Sineması'nın arka çıkışında Hayata Sarıl Lokantası. Bu lokantada askıda yemek uygulaması var bildiğim kadarıyla. Bir soralım bakalım. Askıda yemek uygulamanız var değil mi?
Evet var.
Peki, şimdi benim takipçiler seyrediyor da ne kadar askıda bir kişilik yemek?
Bir kişinin ikisi 10 liraya tekabül ediyor.
Evet arkadaşlar, bir kere daha gösteriyorum bakın. Hayata Sarıl Lokantası eğer Kıbrıs'tan herhangi bir yerden, KKTC'den, işte ne bileyim Almanya'dan, Fransa'dan gelirseniz Beyoğlu'na, Fitaş Sineması'nın arka sokağında Hayata Sarıl Lokantası var. Burada ihtiyaç sahiplerine karşılıksız yemek dağıtılıyor ve bir yemek, sizi çekmiyorum. Bir yemek 10 lira. Ben şimdi tur tamamlandığında buraya gene geleceğim. Dediğim gibi Fitaş'ın arka tarafında. Yolda görüyorsunuz. Şöyle Fitaş'ı da kolay gelsin. Fitaş'ın arka tarafında şöyle Fitaş Oda. Burada bowling de varmış ya. Ya böyle gene kasanlar masanlar oluyor. Beni çekme, onu çekme. Ulan zaten kara gözünüze kara kaşınıza hasta değiliz. Böyle saçma salaklarla da karşılaşmıyor. Genelde böyle tiki denilen <laughs> kızlar. Ay beni çekme. Ya seni çeksem ne olur, çekmesem ne olur. Çok önemli bir argüman değilsin. Şu anda turumuz şeye döndü. Beyoğlu'nun arka sokakları modundayız. Fakat yani dediğim gibi yaparsanız iyi olur. Şimdi buradan gene Galatasaray'a doğru çıkacağım. Daha doğrusu İstiklal Caddesi'nin girişine çıkacağım. Burada çeşitli mekanlar var. Fakat salgından dolayı gerçekten çok şey kaybetmiş vaziyette. Hem müşteri kaybetmiş vaziyette hem mekanlar kalabalığı gitmiş vaziyette. Valla İstiklal Caddesi'ne çıktım mı yayını da sonlandıracağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki yayında buluşana kadar hoşça kalın, dostça kalın.